Why you still looking at me? Why
Evet arkadaşlar merhabalar. Ben matematik öğretmeni Ahmet Olcay. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıfın ikinci ünitesi kesirler konusunu işleyeceğiz. Bu konu içerisinde, yani kesirler ünitesi içerisinde neler göreceğiz? Şunları göreceğiz. Kesirin ne olduğunu göreceğiz. Kesir çeşitlerini göreceğiz. Kesirlerde sadeleştirme nasıl yapılır, genişleme nasıl yapılır, ondan sonra kesirlerde karşılaştırmalar nasıl olur, neye göre olur, sıralamaların kuralları neler, nelere göre ben sıralama yaparım, bunları göreceğiz. Daha sonrasında neler göreceğiz? Bir çokluğu nasıl kesir olarak gösterebilirim ve kesirlerde toplama çıkarma işlemini göreceğiz. Şimdi arkadaşlar eğer sen de hazırsan başlayalım ama başlamadan önce hemen küçük bir hatırlatma yapıyorum. Videoyu izlemeden önce kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı sakın unutma. Hemen başlayalım. Şimdi ilk önce kesir nedirle başlayalım. Arkadaşlar kesir şu. Pay ve paydayla oluşan, arada bir kesir çizgisiyle yazılan ifadelere biz kesir diyoruz. Şekilde gösterdiğimiz gibi A bölü B. Yani pay, payda, kesir çizgisi olacak. Örnek olarak hocam nasıl örnek verebiliriz derseniz eğer 3 bölü 4, eksi 5 bölü 6, eksi 7 bölü 7. Hocam tamam bunları anladım da şimdi şunu diyeceksiniz, bunlar birbirine eşit. Bunlar eşit olduğu takdirde sıkıntı yok. Bunlar da olabilir. Hiç problem değil. Hani eksisi de olur, artısı da olur. Hocam 3 ile eksi 4. Arkadaşlar bunun altında da gizli bir 1 var. Bunlar da otomatikman kesir sayılıyor. Onun için bunlarda da herhangi bir problem yok diyeceğiz. Yani kesir olarak verebileceğimiz örnekler bunlar. Şimdi kesir çeşitleriyle devam edelim. Kesir çeşitleri. Arkadaşlar birinci çeşitimiz basit kesir. Şimdi basit kesir nedir bir görelim. Payın paydasından küçük olan, yani üstteki alttakinden küçük olacak. Nasıl örnek verebilirim? Hocam örnek verelim birkaç tane. Verelim. 3 bölü 5, eksi 5 bölü 7, 9 bölü 13, eksi 6 bölü 11 tarzında örnekler. Bakın dikkat ederseniz pay paydanın her zaman küçük oldu arkadaşlar. Hiçbir zaman ne olmadı? Eşit olmadı veya büyük olmadı. Şimdi bileşik kesir ne? Payı paydasına eşit veya büyük. Bak unutmayın arkadaşlar, notlarda veya kitaplarda hani bazen aklınıza su kazınmış. Bileşik kesir payı paydasından büyük olacak. Hayır, payı paydasına eşit de olabilir. İşte onun için buna bir örnek verelim. Nasıl örnekler verebiliriz? Mesela 9 bölü 7 olabilir. Eksi 5 bölü 5 olabilir. Pay paydasına eşit. Eksi 6 artı 6 bölü 6 şöyle Veya eksi 8 bölü 5 diyebilirim. Bunların hepsi bileşik kesirlere örnek arkadaşlar. Tam sayı kesirle devam edelim. Tam sayı kesir son çeşidimiz. Tam sayı kesir ise arkadaşlar önünde bir tamlık bölgesinde bir tam sayı var. Yani A tam B bölü C şeklinde okuruz. Hocam bunu örnek ver. Verelim, buna da bir örnek verelim. Mesela eksi 4 tam 1 bölü 2, 5 tam 2 bölü 3, 6 tam 3 bölü 7, 7 tam 2 bölü 9. Bunların hepsi tam sayılı kesirlere örnektir arkadaşlar. Şimdi kesirlerde sadeleştirme ve genişletme. Şimdi arkadaşlar kesirlerde sadeleştirme yaparken şunu yapıyoruz. Pay ve paydayı aynı sayıya bölüyoruz. Yani kesir biraz daha sade haline getiriyoruz. Mesela şimdi tanımda da yazmış zaten, pay ve payda aynı sayıya bölünerek kesir en sade haline getiriyor. Hocam nasıl? Şöyle 8 bölü kaç diyelim? 14 diyelim. 8 bölü 14. Şimdi düşün. 8 de 2'ye bölünüyor, 14 de 2'ye bölünüyor. Her ikisini 2'ye böl. 8'i 2'ye böldüm kaç etti? 4. 14'ü 2'ye böldüm 7. Bak kesir en sade haline getirdim. 4 bölü 7. Bundan daha da bölünebilir mi? Hayır, bakıyorum bölünmüyor. Mesela bir örnek daha verelim. 9 bölü 15. Bakıyorum 9 da 3'e bölünüyor, 15 de 3'e bölünüyor. O zaman ikisini de 3'e bölelim. Ne oldu? 9'u 3'e böldüm 3, 15'i 3'e böldüm 5. Kesirin en sade hali yine bu. Oldu mu arkadaşım? Oldu tabii ki hocam, niye olmasın ki? Dediğini duyar gibi. Şimdi genişletmeyle devam edelim. Genişletme şu. Pay ve payda aynı sayıyla. Arkadaşlar dikkat edin. Bakın sadeleştirmede nasıl pay ve paydayı aynı sayıya bölümse bu sefer geri alma işlemi yapacağım. Yani pay ve paydayı aynı sayıyla çarparak genişleteceğim. Hocam nasıl? Şöyle mesela 5 bölü 8. Ben her ikisini de 2 ile çarpmak istiyorum. Çarpalım 2 ile. Hocam 2 ile çarptım. Ne geldi? 5 çarpı 2 10, 8 çarpı 2 16. Veya bir örnek daha verelim. Mesela 5 dedik yine. 5 bölü ne olsun? 11 olsun. Bu sefer de her ikisini 3 ile çarpalım. Çarpı 3 çarpı 3. Ne olsun? İşlem sonucum 15 bölü 33 geldi. Şimdi arkadaşlar diyeceksin ki hocam bu sadeleştirme benim nerede işime yarayacak? Hocam bu genişletme benim. Arkadaşlar şöyle.
Pay ve paydası eşit olmayan kesirlerde toplama işlemi yapacaksınız. Pay ve paydası eşit olmayan kesirlerde paydaları eşit olmayan, özür dilerim, paydaları eşit olmayan kesirleri toplayacaksınız. Paydaları eşit olmayan kesirleri toplarken mecburi ne yapmanız gerekiyor? Paydalarınızı eşitleme yapmanız gerekiyor. İşte bu noktada genişletme işlemi devreye giriyor. Veya şimdi sadeleştirme hocam nerede işime yarayacak? Sadeleştirme de şurada işime yarayacak. Şimdi kesirlerde toplama çıkarma işlemini yaptım. Son haline geldim. Aa, bir baktın işlem sonucun seçeneklerde yok. He, o zaman diyeceksin ki sadeleştirme varmış demek ki bu. En sade halini bulacağım. Veya soruda sana der şu şu kesirin en sade hali nedir? Onun için sadeleştirme ve genişletme bu kadar önem taşıyor. Evet arkadaşlar, diğer konuyla devam edelim. Kesirlerde sıralama ve karşılaştırma. Şimdi karşılaştırmayla devam edelim. Örnekler üstüne gideceğim karşılaştırmada. Burada tanım vermeyeceğim. Sizin biraz daha işinizi kolaylaştırın. Arkadaşlar karşılaştırma yaparken şuna bakın. Deyin ki kendinize, ben bunları bir eşitleyeyim. Baktım yok, eşitleyeyim. Tamam mı? Eşitle. Çarptım, çarptım. Bak her ikisiyle çarptım. 2 bölü 4 oldu mu? Diğeri ne? 1 bölü 4. Yani olay şu. Şöyle şematik anlatalım. Burada iki tane taralı. Burada bir tane taralı. Hangisi daha büyük? Hocam bu daha büyük. O zaman araya büyük işareti koy. O zaman 2 bölü 4 büyüktür 1 bölü 4 diyeceksin. Bitti bu kadar. Veya şunu da diyebilirsin. Yukarıda verilenlere göre şunu da yapabilirsin. 1 bölü 2 büyüktür 1 bölü 4'ten. Olay bu kadar basit. Hocam alttakinde öyle bir şey yapamam. Ne yap? Şöyle yap. Bak sana burada püf nokta veriyorum. Şunu, şu bileşik kesri var ya, şöyle yuvarlak içinde göstereyim. Şu bileşik kesri şöyle yapalım. Tam sayı kesri. Hocam tam sayı kesri nasıl çevir? Tam sayı kesri şöyle çevir dostum. 13'ü 4'e böl. 13'ün içinde 4 kaç defa var? 3 defa var hocam. 12 çıktı 1. Bunu tamlık bölgesine yaz. Şimdi 4 ile tamlık bölgesine yaz. 3 tam 1 bölü 4. Hangisi daha büyük? Birinde 4 tane pastam var. Diğerinde ise 3 tane pastan artı bir tane çeyrek dilimim var. Hangisi daha büyük? Hocam daha büyük. O zaman yapıştır. 4 büyüktür 13 bölü 4. Veya yukarıdaki şuna göre yapmak istersen 4 büyüktür 13 bölü 4 <coughs> diyebilirsin. Şimdi sıralamalara gelelim. Arkadaşlar sıralamada 3 tane kuralım var. Şudur. 1. Payları eşit olan kesirlerin, bak payları eşit olan kesirler, bak payda değil ha. Payları eşit olan kesirlerde paydası küçük olan her zaman daha büyüktür.
Bu nasıl oluyor ya? Şimdi göreceğiz. Paydaları eşit olan kesir bak bu sefer tam tersi. Alt taraflar eşit ise üst tarafı büyük olan her zaman daha büyüktür. Anlaşıldı mı? Şimdi paydaları eşit olmayan kesirlerde. Hocam paydalar eşit olmayan kesirlerden nasıl sıralayacağım? Çok basit bir yöntem var. Ben burada sana genişletmeyi öğrettim mi? Öğrettin hocam. O zaman genişletmeyi kullanarak sıralamanı yapabilirsin. Gel 3 tane örnek var. Şimdi baktım. Burada ne var? Hepsinde ne? Paylar eşit mi? O zaman paydası küçük olan her zaman büyüktür. O zaman hangisi daha büyük? Şu daha büyük. 3 bölü 5 büyüktür. 3 bölü 7. O da büyüktür. 3 bölü 9'dan. O da büyüktür. 3 bölü 11. Bitti bu kadar. Tam tersini isterse küçükten büyüğe derse 3 bölü 11 küçüktür. 3 bölü 9 o da küçüktür. 3 bölü 7 o da küçüktür. 3 bölü 5 diyebiliriz. Şimdi geldik diğer soruya. 3 bölü 4, 5 bölü 4, 8 bölü 4, 13 bölü 4'ü sıralayın. Gel küçükten büyüğe. Şimdi bak paylar eşit mi? O zaman payı büyük olan her zaman büyüktür. 13 bölü 4 büyüktür. 8 bölü 4'ten o da büyüktür. 5 bölü 4'ten o da büyüktür. 3 bölü 4'ten diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hocam aşağıda pay ve paydaları eşit olmayan bir kesir geldi. Ben burada ne yapmıştım? Genişletme yapmıştım. Yap bir daha genişletmeni. 2 ile genişlet. Ne oldu? 2 bölü 4. Diğeri ne? 3 bölü 4. Ha şimdi eşit oldu. O zaman ne olacak? Bu bundan küçük olacak. 2 bölü 4 küçüktür 3 bölü 4. Evet arkadaşım, bunları hemen defterine not al. Bir sonraki konuyla yani bir çokluğu nasıl kesirle gösterelim ve kesirlerde işlemler konusuyla devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise dediğimiz gibi bir çokluğun bir kadarını yani kesir kadarını hesaplama. Şimdi arkadaşlar, şimdi diyeceksin hocam bir çokluk verilecek kesir kadarını nasıl hesaplayacağım? Şöyle hesaplayacaksın. Mesela 60 sayısını önce 60'ı 3'e böl. Tamam mı? Ya şöyle direkt ben bölme işlemi yapalım. 6'nın içinde 3 2 defa var. 6 çıktı. 0 getirdim buraya yazın 20. 20 ile de 2'yi çarp 40. Olay bu kadar basit. Hocam bu benim aklıma gelmez. Şöyle bak, alttaki soruda kaç parça ayrılmış? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 parça. Şimdi 75'i 5'e böl bir. 7'nin içinde 5 bir defa var. 5 çıktı. 25. 25'in içinde 5 bir defa var. 25 çıktı. 0 0. Demek ki her bir kutucuğa 15 mi gelecek? Senden kaç tanesi istiyor? 3 tanesini. Şöyle 3 tanesi. Yani 3 tane 15'i topla.
Eşittir 45. İki yolla da hesaplayabilirsin. Peki bir çokluğun kesir, hani bir kesir kadarını verir, tamamını nasıl istersen nasıl yapacağız? Tamamını istersen arkadaşlar şöyle yapacağız. 2 bölü 3'ü 40 olan 2'yi 40'ı 2'ye böleceksin. Tamam mı? 2 defa var. 4 çıktı 0, 0'ı getirdim buraya yazdın 20. Bu sefer paydayla çarpacaksın. Bak burada ne yaptık? İfadeyi paydaya bölüp payda çarptım. Burada ise paya bölüp paydayla çarpacağım. Bak sakın karıştırma. Burada ne yapacağız? 12'yi 3'e böleceğiz. Kaç defa var? 4 defa var. 12 çıktı 0 0. Bu sefer de sonra 4 ile 7'yi çarpacağım. 28 benim işlem sonucum olacak. Arkadaşlar kesirlerde toplama çıkarma. 6. sınıfta yani bir sonraki senede bunun çarpma ve bölmesini de göreceksin. Ama şimdi sana sadece toplama ve çıkarmasını söyleyeceğiz. Kesirlerde toplama çıkarma işlemi yaparken iki tane kuralım var. Bir, diyor ki paydalar eşit ise hiçbir şey yapma abi. Yorma kendini. Niye yoruyorsun ki o güzel parmacıklarını? Hemen payların kendi arasında işlemini yap, bitir. Ha diyorsun paydalar eşit değilse biraz da o parmakların yorulsun, paydalar eşitler. Gel bakalım nasıl oluyormuş. Baktım paydalar eşit mi? Eşit. 4'ü yazdım. 3 ile 2'yi topladım. 5 bölü 4. Baktım paydalar eşit. Ortak payda yazdım. 5 2'li çıktı. Geldi. Aa, burada paydalar farklı. O zaman bakıyorum. Aslında 6 3'ün bir katı değil mi? Katı hocam. O zaman 2 ile çarp. Çarp 2 ile 5 bölü 6 artı. Bunu hem bununla hem bununla çarp. 2 bölü 6. Hocam paydalar eşit oldu. Tamam, o zaman ne yap? 6 5 artı 2 eşittir 7 bölü 6 işlem sonucu. Bu kadar. Şimdi hocam gel şunu da yapalım. Ha, 8 yine 2'nin bir katı mı? Katı hocam, 4 katı. O zaman 4 ile çarp. Çarptın 7 bölü 8 eksi çarptın 4 bölü 8. Ne oldu? 8'i yazdın. 7'den 4 çıkaracaksın. Buradan da işlem sonucu 3 bölü 8 geldi. Arkadaşlar şuraya şöyle küçük bir tane bir örnek yapmak istiyorum. Şimdi burada desin ki 4 artı 1 bölü 2. Şimdi arkadaşlar burada iki tane metot yapabilirsin. Bir, paydasında gizli 1 var mıydı bunun? Evet vardı hocam. O zaman 4 ile genişlet. Ne oldu? Pardon, 2 ile genişleteceğiz. Çünkü paydamızı 2 ile çarptık. 8 bölü 2 artı 1 bölü 2 eşittir. 8 artı 1 bölü 2 yani 9 bölü 2. Bu birinci yol.
Şimdi hocam ikinci yolun nedir senin? Şöyle çizgimizi, sınırımızı belirleyelim. İkinci yolum ise dostum şu. Şimdi 4 artı 1 bölü 2 dedi ya. Şimdi ne yapacaksın? Bununla bunu çarpacaksın, bununla toplayacaksın. Yani 4 çarpı 2 artı 1 bölü 2. 4 ile 2'yi çarpın 8. 1 ile toplayacaksın, 2'ye böleceksin. Buradan işlem sonucu 9 bölü 2 geldi. Hocam eksi olsaydı o zaman çıkarırdım. 4 ile 2'yi çarpardım, 1 çıkarırdım. İşlem bu kadar basit aslında. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Ne yaptık bugün? Hemen şöyle bir hafızamızı tekrarlayalım. Bir kesir nedir onu öğrendik. Kesir çeşitlerini öğrendik. Kesirlerde sıralama karşılaştırmayı öğrendik. Kesirlerde sadeleştirme ve genişletmeyi öğrendik. Bir çokluğun kesir kadarı nasıl hesaplanır onu öğrendik. Yani kesir kadarı verilen çoklukların tamamı nasıl hesaplanır onları öğrendik. Ve seninle birlikte bir de en son olarak neyi öğrendik? Kesirlerde toplama ve çıkarmayı. Paydalar eşit olduğunda ne yapıyorduk? Paydalar eşit olmadığında ne yapıyorduk? Bunu öğrendik. Ve tam sayıları kesirin de nasıl toplama işlemi yapıldığını iki farklı metotla öğrenmiş olduk. Şimdi sadece bunlarla kalmıyorsun ki. Bunları güzel bir şekilde dinledin. Defterine notunu aldın. Daha sonrasında güzel bir şekilde sorularını çözüyorsun. Sorularını çözdükten sonra çözemediğin soruları bize yorum olarak atabilirsin. Şimdi bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Sevgiyle ve sağlıcakla kal.
No, I can't be responsible, responsible. It ain't my fault.